Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. İşte son dakika bomba bir gelişme yaşandı arkadaşlar. Maalesef asıl işe geçişle alakalı dava açıldı arkadaşlar. Detayları vereceğim şimdi hemen. E, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kamu işçisiyseniz haberler tam size göre. Yüzlerce video ekledik kamu işçileri adına. İşte bu da videolar, bu videoda onlardan biri arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda sosyal hizmet çalışanlarının iş kollarının değişikliğine karşı yürütmeyi durdurma talebiyle dava açıldı arkadaşlar. Kurumun ana iş kolu on yedinci iş koludur. onuncu iş koluna yetki verilmesinin bir kurumda tek yetkili sendika yeterli istemiyle onuncu iş kolunu tanınan N A C E kodu ile iş kolu iptal edilsin demek istenmiş. Öz Sağlık İş Sendikası davayı açtı arkadaşlar. Öz Sağlık İş Sendikası davayı kazanırsa arkadaşlar Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda kurumun ana iş kolu olan on yedinci iş kolu tek ve yetkili sendika olacaktır. Bu durumda diğer bakanlıklardaki sendikalar aynı düşünceyle dava açıp kurumun ana iş kolundaki tek yetkili sendika olmak için Öz Sağlık İş Sendikası'nın davasını kazanılması halinde emsal gösterecektir arkadaşlar. Öz Sağlık İş Sendikası davayı kaybederse bir kurumda farklı iş kolundan iki ayrı yetkili sendika olabilir arkadaşlar. Kısa özet geçeyim ve dava metnini sizlere sunayım. Ayrıca bu dava metnini videonun altına ekliyorum. Videonun altına linke tıklayıp bu dava metnine de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Danıştay İlgili Dairesi Başkanlığı'na demiş. Davacı Öz Sağlık Sosyal Hizmetler Sendikası Öz Sağlık İş. Yetkilileri ekranda görüyorsunuz. Onları hızlıca geçelim. Konu. Konuya gelelim. on dokuz Aralık iki bin on iki tarihli ve yirmi sekiz bin beş yüz iki sayılı resmi gazetede yayınlanan İş Kolları Yönetmeliğinin ek bir kısmında belirtilen iş kolları listesinde yer alan on nolu Ticaret Büro Eğitim ve Güzel Sanatlar İş Kolu'nda yer alan başka yerde sınıflandırılmamış ve yer sağlanmaksızın verilen diğer sosyal yardım hizmetleri tanımını kapsayan maddenin iptaline ve yönetmelik maddesinin uygulanmaya devam edilmesi halinde telafisi güç ve imkansız zararların doğmasına neden olacağı ve açıkça hukuka aykırı, aykırı olması sebebiyle yürütmenin durdurulmasına karar verilmesi istemimizden ibarettir deniyor. Huzurunuzdaki dava devamlı olarak uygulanan bir yönetmelik kuralına karşı açılmış iptal davası kapsamında olduğundan iki bin beş yüz yetmiş yedi sayılı İdare Yargılama Usulü Kanunu'nun yedinci maddesi gereği zaman aşımına tabi değildir deniyor. Müvekkil Sendika İşkolları Yönetmeliği'nin on yedi nolu Sağlık ve Sosyal Hizmetler İşkolu'nda kuruludur. Bu kapsamda Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı ve Davalı Bakanlık bünyesinde on yedi nolu Sağlık ve Sosyal Hizmetler İşkolu'nda çalışan işçiler adına toplu iş sözleşmesi devam ediyor arkadaşlar. on dokuz Aralık iki bin on iki tarihli ve yirmi sekiz beş yüz iki sayılı resmi gazetede yayınlanan iş kolları yönetmeliğinin ek bir kısmında belirtilen iş kolları listesinde yer alan on nolu Ticaret Büro Eğitim ve Güzel Sanatlar İş Kolu'nda yer alan sınıf numaralı başka yerde sınıflandırılmamış barınacak yer sağla, sağlanmaksızın verilen diğer sosyal yardım hizmetleri ibaresinin iptaline, yönetmelik maddesinin uygulanmaya devam edilmesi halinde telafisi güç ve imkansız zararların doğmasına neden olacağı açıkça hukuka aykırı olması şüpheleriyle yürütmesinin durdurulmasına deniyor. Vekalet ücretinin karşı tarafa yükletilmesine karar verilmesini vekaleten arz ve talep ederiz. on iki on bir iki bin yirmi yani yaklaşık bu video yaptığımız video on gün önce arkadaşlar dava açılmış. Davalı Öz Sağlık İş Sendikası vekilleri görüyorsunuz ekranda. Ankara Nöbetçi İş Mahkemesi hakimliğinde, hakimliğine davacı yine aynı Öz Sağlık ve Sosyal Hizmetler Sendikası arkadaşlar. Davalı Aile Çalış- Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Dava konusu diyor ve sosyal hizmetler iş kolunda yapılması gerektiğini tespitini, bu yazının uygulanmasının ihtiyari tedbir yoluyla durdurulması talep edilir deniyor. Açıklamalar kısmına bakalım. Müvekkil sendika iş kolları yönetmeliğinin on yedi nolu Sağlık ve Sosyal Hizmetler İş Kolu'dur. Bu kapsamda Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı davalı bakanlık bünyesinde on yedi nolu Sağlık ve Sosyal Hizmetler İş Kolu'nda çalışılan işçiler adına toplu iş sözleşmesi bağıtlama yetkisine sahiptir. on yedi nolu iş kolunda en çok üyeye sahip sendikadır. Aynı zamanda ülkemizin en büyük sendikal kuruluşlarındandır deniyor yazıda. Sayın Mahkemenin malum olduğu üzere yirmi dört on iki iki bin on yedi tarih ve sayılı resmi gazetede yayınlanan altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararnamenin yüz yirmi yedinci maddesi ile üç yüz yetmiş beş sayılı K Y K'ya geçici yirmi üçüncü madde eklenmiştir. Madde uyarınca kamu idareleri ve bağlı döner sermaye kuruluşlarında hizmet alım sözleşmesi ile yükleniciler tarafından istihdam edilen işçiler doğrudan sürekli işçi kadrolarına geçirilmiştir. İlgili düzenleme kamuoyunun kamuda taşeron işçilerin kadroya geçiş düzenlemesi olarak yansımıştır. Düzenleme ile bir milyona yakın işçi kamu kurumlarında sürekli işçi kadrolarına istihdam edilmeye başlanmıştır deniyor. altı yüz doksan altı sayılı K Y K'nın yüz on üçüncü maddesi ile altı bin üç yüz elli altı sayılı kanuna eklenen geçici yedinci madde ile bir beş bin on sekiz sayılı kanuna ekli bir, iki, üç, dört sayılı cetvellerde yer alan kamu idareleri ile bunlara bağlı döner sermaye kuruluşlar üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararname ekli bir sayılı listede yer alan idareler ile veya ayrı ayrı sermayesinden yarısına fazlası il özel idareleri, belediyeler, bağlı, bağlı kuruluşlarına ait şirketler anılan kanun hükmünde kararnamenin geçici yirmi üçüncü devam ediyor arkadaşlar. Yer sağlanmaksızın verilen diğer sosyal yardım hizmetler faaliyetlerinin seksen sekiz nolu barınacak yer sağlanmaksızın verilen sosyal hizmetler bölümünün altında sayıldığı açıktır. Dolayısıyla N A C E kodu ekonomik faaliyet sınıflamasında yer alan İnsan sağlığı ve sosyal hizmet faaliyetleri altında tanımlanmış tüm faaliyetlerin iş kolları yönetmeliğinin on yedi Sağlık ve Sosyal Hizmetler İş kolunda yer alması gerekir. Dolayısıyla uluslararası standart ve özellikle N A C E altı ekonomik faaliyet sınırlanmasında kaynak olarak hazırlanan iş kolları yönetmeliğinin seksen sekiz doksan dokuz sınıf numaralı başka yerde sınıflandırılmamış barınacak yer sağlanmaksızın verilen diğer sosyal yardım hizmetleri faaliyetinin on yedi nolu Sağlık ve Sosyal Hizmetler İş kolunun altında yer alması gerekirdi deniyor. Görüldüğü üzere Birleşmiş Milletler İstatistik Ofisi tarafından hazırlanan tüm ekonomik faaliyetleri uluslararası sanayi sınıflamasında da seksen sekiz doksan barınacak yer sağlanmaksızın verilen diğer sosyal hizmet faaliyetleri insan sağlığı ve sosyal hizmet faaliyetleri altında düzenlenmiştir. Netice itibariyle iş kollarına giren faaliyetlerin belirlenmesinde altı bin üç yüz elli altı sayılı kanunun ve bu, ve bu kanuna göre çıkarılan iş kolları yönetmeliğinin esas aldığı ekonomik faaliyetlerin sınıflandırılmasına ilişkin tüm uluslararası norm ve standartların seksen sekiz doksan barınacak yer sağlanmaksızın diğer sosyal hizmet faaliyetleri insan sağlığı ve sosyal hizmet faaliyetleri altında sınıflandırılmıştır. Oysa iş kolları yönetmeliğinde insan sağlığı ve sosyal devam ediyor arkadaşlar. Yetkisine sahiptir. on yedi nolu iş koluna en çok üyeye sahip sendikadır diyor, diyor. Yani diyor arkadaşlar on nolu Ticaret Büro Eğitim ve Güzel Sanatlar İş koluna yer alması hatalı ve açıkça hukuka aykırıdır iddiasında bulunuyor sendika. N A C E Rev iki altı ekonomik faaliyet sınıf, sınıflandırmasının ana kısımlarındaki Q kısmı insan sağlığı ve sosyal hizmetler faaliyetlerine ilişkindir. Bu kısım üç bölüme ayrılmıştır diyor. İnsan sağlığı hizmetleri, yatılı bakım faaliyetleri, barınacak yer sa- sağlanmaksızın verilen sosyal hizmetler diyor. Arkadaşlar kısaca ben bu dava metninden çok bir şey anlamadım arkadaşlar. Çok karışık yazılmış. Şahsi fikrimdir. Yani ben hiçbir sendikaya üye değilim. Bunu da dipnot olarak ekleyeyim. Karar ne çıkar bilmiyorum ama kısaca özet geçeyim arkadaşlar size. Asıl işe geçişle alakalı dava açıldı. Aile Bakanlığı, Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndaki sosyal hizmet çalışanlarının iş kollarının değişikliğine karşı yürütmeyi durdurma talebiyle gerekli davalar açıldı. Kurumun ana iş kolu on yedinci iş koludur. onuncu iş koluna yetki verilmesin. Bir kurumda tek yetkili sendika yeterli istemiyle onuncu iş kolunu tanınan N A C E kodu ve iş kolu iptal edilsin denmek istenmiş. Öz Sağlık İş Sendikası kısaca. Öz Sağlık İş Sendikası şayet davayı kazanırsa diğer ana iş kollarında da birden fazla iş kolu olan Diğer kurumlarda bu dava kazanılırsa bunu emsal gösterip onlar da dava açacaklar. Öyle görünüyor. Öz Sağlık İş Sendikası şayet davayı kazanırsa Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda kurumun ana iş kolu olan on yedinci iş kolu tek ve yetkili sendika olacaktır. Bu durumda diğer bakanlıklar da sendikalar aynı düşünceyle dava açıp kurumun ana iş kolunda tek yetkili sendika olmak için Öz Sağlık İş Sendikası'nın davasının kazanılması halinde emsal göstereceklerdir. Öz Sağlık İş davayı kaybederse eğer bir ayrı yetkili sendika olacaktır arkadaşlar. Kısaca özeti bu. Hayırlı uğurlu olsun. Gelişmeleri biz sizlere vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Kamu işçileri adına, belediye işçileri adına, T H P çalışanlar adına ne varsa sizlere sunmaya devam edeceğiz. Aynı zamanda bu videonun sonuna bu e, dava metinlerini ekliyorum. Onlara da tıklayıp bu dava metinlerini indirebilirsiniz diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.